Video başlatılıyor.
Evet arkadaşlar, sınav eğitim alanımız burası. Bu bölgede sınav yapıyoruz. E, motorumuz M T sıfır yedi. M T sıfır yedi ile yapacağız sınavımızı. Sınavımız üç aşamalı. E, ilk aşamamız motorla ilgili bilgiler soruluyor. E, motorun mesela sinyali nereden yanar? Uzun kısa nereden yapılıyor? Motorun yağı nereden konuluyor gibi. E, hocanız zaten bunları ilk derste size anlatacak. Önce motorla ilgili bilgiler soruluyor. Daha sonrasında e, parkur yapıyoruz. Yani şu eğitim alanında gördüğünüz parkuru yapmanız gerekiyor. İşte önce slalom. Ben önce size göstereyim. Önce slalom yapıyoruz. Dubalardan. Başlangıç yerimiz koni dubanın başladığı yer. Tek tek slalom yapılacak. Sonra gelip buradan slalom bittikten sonra sekize giriyoruz sağdan. Burası sekiz alanımız bizim. sekiz yapıyoruz. Buradan girip sekiz şeklinde, sekizi de amaç e, ayaklarını yere koymadan, sekizdeki kırmızı çizginin dışına çıkmadan sekizi tamamlamaya çalışmanız lazım. Ayağınızı yere koyarsanız ya da sekiz çizgisinin dışına çıkarsanız kalıyorsunuz, başarısız sayılıyorsunuz. sekiz bittikten sonra tam ortasından çıkıp e, dubamız var burada. Bu dubanın etrafından dönüp şöyle dönüyorsunuz. <clears throat> Sarı kalın çizgi görüyorsunuz. Bu çizgiden gideceğiz. Sonra U dönüşü yapacağız. Gelip burada tekrar duruyoruz. Tekrar dönüyoruz. U dönüşlerinde ayağı yere koymamamız lazım. Kaçış yapıyoruz. Tekrar dönüp e, ani fren yerinde de durmamız gerekiyor. Şimdi bunu bir, te, bir de motorumuzla deneyelim. Siz bir görün. Sonra da sınavın üçüncü aşaması parkura çıkarız. Evet, hareket ettiğimizde dubaların sağ tarafından başlangıç yerine gitmemiz gerekiyor. Bu şekilde geldik. Şöyle kaldırımın kıyısından kıyısından başlangıç yerine gidiyoruz. Buradan bir dönüş yapacağız. Başlangıç dubasının orada durmamız gerekecek.
Evet, geldik. Tam dubanın önünde durduk. Ee, alanda, parkurda sadece bir sinyalimiz var. O da başlarken bir sol sinyal yakıyoruz. İkinci dubayı geçtikten sonra sinyalimizi kapatırız. Parkur içerisinde başka herhangi bir sinyal yakmamıza gerek yok. Evet, başladık. Slalomumuzu yapacağız. Sinyalim açık. Sinyalimi kapattım. Slalomumu yapıyorum. Slalom. Daha sonra şöyle bir açıktan girin sekize. Daha rahat edersiniz. Geldik. Sağından sekize girdik. Çizginin yanından, çizginin dışına çıkmadan sekizimizi bu şekilde bu şekilde tamamladık. Bitirdik. Tekrar dubanın etrafından genişçe dönebilirsiniz. Sarı kalın çizgi var, bakın görüyorsunuz. Bu çizgiden düz gidiyoruz. Çizgi, denge çizgisidir bu. U dönüşüne giriyoruz. U dönüşü çıkmaz sokak gibi düşünün. Sonra diğer sarı çizgi, dur çizgisi. Geldik. Durduk. Burada bir U dönüşü yapacağız. Ee, burada durduğunuzda tabii sağ ayak frende, sol ayağımızı yere koyduk. Uzun süreli bekleme olursa tabii diğer ayağınızı da koyabilirsiniz. Ee, buradan bir U dönüşü yapıp bu U dönüşünü genişten yapabilirsiniz. Yan tarafta kırmızı bir çizgimiz var. Bu kırmızı çizgiye gireceğiz ve kaçış yapacağız. Tekrar kırmızı çizgi var, ona girmemiz lazım. Evet, kaçışımızı yapıyoruz.